Olarak bu sürecin bir parçasındayız. Bunları nasıl yaparız? Bir aday olarak yaparız, bir üye yapar, olarak yaparız, bir seçmen olarak yaparız. Bizim siyasi tecrübemiz İstanbul'da e, çok eski olduğu için burada e, en fazla nüfus da demografik yapı olarak Erzurumlu burada. Çok akrabalarımız bulunmakta. E, hizmete de e, gerçekten yeni yapılacak hizmetler içinde çok uygun bir yer. Ben bir İstanbul aşığıyım. İstanbul'da son dönemde yapılacak değişiklikleri görebiliyorum. Şimdi hem Türkiye'de çok gördüğüm, çok güzel gördüğüm projeler var. Hem dünyanın birçok yerinde çevreyi koruyan, doğayı koruyan, denizi koruyan, nehri koruyan, e, havayı koruyan, onlarla uyumlu projeleri biz buraya getirteceğiz. Ve bu projeler de halkın hizmetinde olacak. Sadece iki yüz otuz bin Arnavutköy halkının hizmetinde değil, tüm İstanbul halkının hizmetinde olacak. Çünkü İstanbulluların nefes alabilecekleri, oksijen alabilecekleri, denizi çocuklarıyla seyredebilecekleri, ormanda piknik yapabilecekleri ender yerlerden biridir Arnavutköy.
Evet.
Biz bütün bu güzellikleri koruyarak hem Arnavutköy halkının hizmetine hem de İstanbul halkının hizmetine sunacağız. Böyle bir hedefimiz, böyle bir idealimiz var. Ancak biz burada ne proje yaparsak yapalım. Nasıl ki aday adaylık sürecimizi istişareler üzerine getirdiysek, e, projelerimizi de biz halkımıza danışarak yapacağız.
Evet.
Vatandaşa danışarak yapacağız. Ve ne kadar güzel ki benim bugün mesela işte yüzden fazla kadınla toplantı yaptım, kadın kollarımızla. E, daha evvel e, iş adamlarıyla yaptım. Burada otuz yaşına, kırk yaşına kadar kadın gelmiş, hayatında denizi görmemiş. Yani deniz şurada, gitmemiş. Ama buna rağmen bizim o sahip olduğumuz, Başbakanın burada Arnavutköy'e dair vizyonuna sahip, televizyonda gördüğü çocuklarının o yaşamasını istediği hayat standardını o da burada istiyor. Bizler öncelikle buradaki temel ihtiyaçları yerine getireceğiz.
Evet.
İmarla ilgili, ulaşımla ilgili, altyapıyla ilgili, suyla ilgili, işte evlerin standartlarının yükseltilmesiyle ilgili standartları yükselteceğiz. Aynı zamanda da büyük projelere burada ön ayak olmaya Sayın Hükümetimizle, Sayın Başbakanımızla birlikte ön ayak olmaya çalışacağız. Simge eserler burada olacak. Mesela Marmaray projesi bugün Türkiye'nin e, simge eserlerinden biri haline gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin adı altında artık önemli bir yere geçmiştir. yüz yıl sonra da, iki yüz yıl sonra da bu eser Sayın Başbakanımızla ve AK Parti dönemiyle yad edilmiş olacaktır. Buna benzer projeler burada gerçekleşecektir. Bugüne kadar güzel şeyler yapıldı. Biz e, bu önümüzdeki dönemlerde de taş üstüne taş e, koymaya devam edeceğiz. Tabii ki doğal olarak burada halkın bazı talepleri var. Halkın talepleri ulaşım meselesinde ilgili ciddi talepleri var. İmarla ilgili bazı düzenlemelerin bir an önce olmasını istiyorlar.